Yeniden merhaba. Bu dersimizde ünlemler konusunu göreceğiz. Nedir ünlemler? Videomuzda beraber izleyelim. Sevinme, üzülme, kızma, korku, şaşkınlık gibi içten gelen duyguları belirten, doğadaki sesleri yansıtmaya yarayan, yine bir kişiye seslenmek için kullandığımız sözcüklere ünlem denir. Seslenme ünlemleri. Birine seslenirken kullandığımız kelimeler. Nedir bunlar? Şimdi birlikte bakalım.
Hadi çabuk ol.
Hey! Sana sesleniyorum, baksana.
Şşt! Sessiz olun.
Aa, yeter artık.
Of, bu sınav benim için çok zor olacak.
Ne dedi örneğimizde? Hadi çabuk ol. Yağmur yağıyordu. O kişiye seslendi. Haydi çabuk ol diye. Sonra bebek uyuyordu. Şşt dedi. Sessiz olun. Yine o kişiye seslendi. Duygu belirten ünlemler. Bunlar nedir? Gelin beraber bakalım. Nasıl hissettiğimizi anlattığımız kelimeler. Birine kızdık mesela. Aa, yeter artık. Bu yaptığın çok oldu. Sınava giren bir öğrenci vardı değil mi az önce? Ne dedi? Bu sınav benim için çok zor olacak. Başında da of dedi. Of, bu sınav benim için çok zor olacak. Sıkıldı, bunaldı. Duygusunu belirtti bu ünlemlerle, bu kelimelerle. Ünlemleşmiş sözcükler. Bazı kelimeler sürekli kullanıldığı için kalıplaşır. Bu sözcükler neymiş? Şimdi birlikte bakalım. Aman, dikkat et deriz mesela. Aman kelimesi. Bravo, aferin. Bunlar birbirine yakın anlamlı. Şaşırdığımız zaman, üzüldüğümüz zaman dua ederken Ya Rabbi deriz. Tanrım, Allah'ım, Ya Rabbi. Bir şeye üzüldüğümüz zaman veya kızdığımız zaman yazık deriz.
Zor durumdaysak imdat deriz. Bunlar ünlemleşmiş sözcüklerimiz. Şimdi birlikte videomuzu izleyelim.
Aman, elini keseceksin. İmdat, yardım edin. Ya Rabbi, sen bana güç ver. Bravo, başarılarının devamını bekliyorum.
Evet, videoda gördüğümüz cümlelere tekrar birlikte bir bakalım. İlkinde çocuğun elinde bir bıçak vardı ve büyüğü geldi, ne dedi? Aman elini keseceksin dedi. Yani dikkat et demek istedi. Aman dikkat et. Sonra felakette bir selin ortasında kalan insan vardı. Ne dedi? İmdat, yardım edin. Yardım istemek için imdat ünlemini kullandı. Sonra sıkılan bir insan vardı. Ya Rabbi dedi dua etmek için. Sen bana güç ver. Allah'ım, Tanrım, Ya Rabbi. Sonra ödül alan bir sporcuya bravo, başarılarının devamını diliyorum, başarının devamını bekliyorum dedi. Bunların hepsi kalıplaşmış ünlemler. Bu dersimizde de ünlemler konusunu konuştuk. Sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.